Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Musaba'nın Fenerbahçe ihtimalini konuşacağız. Yani transfer gelişmelerine dair sıcağı sıcağına sizlere en sıcak haberleri tabii ki bu işi yapanlardan alıyorsunuz. Ben de en sıcak bilgileri veriyorum oyuncu hakkında. İşte teknik direktör kulüp neden bu oyuncuyu istiyor olabilir konularında cevap vermek için. Ben de analiz kısmında varım. Musaba haberini dün Yağız Sabuncuoğlu verdi. Özellikle Tedesco'nun bu transfer istediği söyleniyor. Biz de hem oyuncunun bu son performansını ki zaten Samsunspor'da özellikle Konferans Ligi'nde hepimizin malumu performansı ama özellikle işte oyuncu özelliklerine bakalım istiyorum. Oyuncunun öne çıkan özelliklerine bakalım istiyorum. Sonra da Tedesco neden bu transferi işaret etmiş olabilir kısmına bakalım. Tabii ki sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Sizin de bu olası transfere dair fikirlerinizi yorum alanına bekliyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olup kanala destek olabilirsiniz. Videoda beğenirseniz beğenebilirsiniz. Yani beğenme tuşuna basabilirsiniz. O zaman değerlendirmeye geçelim. Evet, her zaman olduğu gibi önce bu tip değerlendirmelerde oyuncuyla başlıyoruz. Nasıl bir oyuncu? Hangi özelliklere sahip? Hangi özellikleri daha iyi? Hangilerini daha az iyi yapıyor? Sonrasında işte Fenerbahçe neden bu oyuncuyu istemiş olabilir kısmına bakacağız. Şimdi Musaba'yı zaten dediğim gibi gözümüzün önünde olan bir oyuncu. Hem ligde yaptıklarını hem Avrupa'da Konferans Ligi'nde yaptıklarını biliyoruz. Yani Musaba denilince akla ilk gelen şey tabii ki şu an tahtada gözüktüğü gibi dribbling. Üstelik 3. bölge driblingi. Yani Musaba Samsunspor'un 3. bölgedeki hat kırma silahıydı. Ve bu sayede Konferans Ligi'nde çok iyi puan topladı Samsunspor. Ligde de yine özellikle Musaba tarafını çok fazla kullandı. Hatta işte Emre Kılınç formayı aldıktan sonra sağ önde daha oyun kurucu bir rol. Daha içeri devrilecek, pas dağıtacak, duran top kullanacak, şut atacak, daha oyun kurucu bir rol. Terste ise çizgiye yakın oynayacak, hatta bazen iç koridorda konumlanacak. Ama çoğunlukla topu aldığında rakibiyle birebir oynamaktan kaçınmayacak. Rakip bekle yüzleşebilecek ve genellikle geçebilecek bir oyuncu tarzını tercih ediyor her zaman Samsunspor. Ve bu konuda da Musaba hakikaten en azından bizim lig için ve Konferans Ligi'nde çok ciddi bir seviyede olduğunu ispatladı adam geçme konusunda. Burada da şu anda sadece son hafta alınmadı. Son haftadan çok da fazla sıralama değişmemiştir muhtemelen. Ligde bugüne kadar son hafta hariç toplam 3. bölge dribbling sayıları var burada. Ve işte en başta Sane yer alıyor. Sonra Lungoyi yer alıyor ve sonra Musaba geliyor. Yani 3. sırada ve hatta şöyle söyleyeyim. Başarı ortalamasına bakılınca da hiç fena gözükmüyor. Mesela o yüzde kısmı başarı ortalaması. Yani bir dribbling girişimini yapıyor.
Geçti geçemedi ihtimali %62 geçebilmiş rakibini. O girişimlerin %62'sinin başarılı olmuş demek bu. Yani bu bir kenar oyuncusu için fena bir oran değildir. Mesela Kamara %50'ye düşüyor. Yani 4. sıradaki Kamara. Yani iki toptan birinin rakibi vermiş. Birisinde geçebilmiş. Burada Sané tabii ortalaması da yüksek ama Musaba'nın da kendi stiline göre, kendi takımına göre karşılığını vermiş diyebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Fenerbahçe'de mesela bu listedeki oyuncu sayısına bakıyorsun. Sol tarafta oynayan oyuncusu hiç yok. Girememiş bu listeye Kerem Aktürkoğlu. Nene ucundan girmiş. 19. sırada ve Archie Brown var. Ki Archie Brown muhtemelen sezon başında daha kanat bek gibi oynuyordu. O günlerden kalma bir istatistiktir. Son zamanlarda daha çok bek gibi oynadı. Bazen gerçi ön tarafa doğru attı olmuştu Tedesco'nun. Ama daha çok Levent forma şansı buluyor. Ama genel olarak Fenerbahçe'nin ön tarafta birebiri zorlayacak oyuncu sayısının nispeten az olduğu bu ortalamada da belli. O yüzden Musaba'nın, yani o ikinci bölümde konuşacağız ama Fenerbahçe için ne için düşünüldüğü ve Musaba'yı en tanımlayan özellik nedir kısmı aslında burada yatıyor. Hakikaten adam geçme konusunda oldukça yetenekli bir oyuncu. Ama Musaba'nın şöyle bir underrated mı desek bir özelliği daha var. O da şu ki ben bu transferi Tedesco'nun özellikle talep ettiğini düşünürsek, gelen haberler o yönde. Ben sadece dribbling değil, şu konuda da Musaba'nın fark yarattığını düşünüyorum. Kilit pas konusunda. Şimdi bir kenar oyuncusu için önemli olan şey, topu ayağına aldın, rakibin üstüne gittin, sonrasında işte çok yüzdeli gol vuruşu mu yapabiliyorsun? Bu da bir seçenek. Yani çok asiste gitmezsin ama gol vuruşu ihtimalin çok yüksektir. Skor yapma ihtimalin çok yüksektir. Bu da bir rakibi açma göstergesidir. Ya da kilit pas atıyorsundur. Yani takım arkadaşlarına gol fırsatı tanıyorsundur. Musaba yine bu konuda 3. sırada. Yine lider Sané bu konuda. Zubkov geliyor Trabzonspor'da ki Zubkov da çok fazla top kullanıyor biliyorsunuz ve genellikle içe devrilip pası tercih ediyor. Orta saha oyuncusu da çok var. Kerem yine bu listede var ki Kerem yani en kötü gününde de bu işleri yapar. Yani kilit pasları çıkartır kanat forvet bölgesinde. İşte Orkun gibi orta sahalar var zaten. Beşiktaş yine Çerni var. Ama mesela Musaba gibi hem dribbling ortalaması yüksek hem de kilit pas ortalaması yüksek bir oyuncuyu kolay kolay denk getirmek çok kolay olmaz. Hele ki bu maliyetlerde çok kolay olmayacağını düşünüyorum. O yüzden Samsunspor zaten çok başarılı bir oyuncu eklemesi yapmış durumda kendisi adına ki bu konuda gerçekten çok geliştirdi kendisini Samsunspor plan proje bakımından. Oynamak istediği oyun da belli. Bu oyunda kimlerin hangi modelde oyuncuların yer almak isteyeceği de belli. Musaba da tam bu role, yani bu aslında çizilmiş bir rol. Bizim sağ kanatta Emre tipinde oyuncumuz var. Sağda birebiri zorlayacak O birebiri yaptıktan sonra kilit pas atacak ya kenar ortayla, ki bu kenar orta tabii ki işte Caner Erkin bir tipi bir kenar orta olmuyor. İçeri doğru dribling yaptığı için Musaba direkt penaltı noktasına doğru kısa paslar çıkartmayı tercih ediyor. Bu soldaki yazan 33 sayısı denemesi, 13 yazan da isabet oranı. Burada isabet oranı yüksek değil, hatta düşük de diyebiliriz Musaba'nın. Neden düşük olduğunu görmek için hem oyuncuyu zaten hatırlıyoruz ama ben ayrıca bir aksiyonlarına baktım. Kilit pas denemelerine tekrardan baktım. Evet, o konuda yüzdesi çok yüksek değil. Buna dair çok isteği var. Yani sadece şut odaklı bir oyuncu değil. İçeri ya da dışarı çalım attığında mutlaka takım arkadaşlarını görmek istiyor. Ama oralarda o ön direkte olan savunmacı çoğunlukla takılmış. Yani o topu geçirme konusunda müthiş yetenekli olduğunu da söyleyemeyiz. Ama buna dair yüksek çabası var. Yine enteresan kilit pasları var ama yani çok fazla seçenek olmamasına rağmen arka direkte işte Muadil Manji gibi böyle bir takım arkadaşı kendisini gösterdiğinde ayağın dışıyla ya da ayağın içiyle böyle noktasal pas attığı aksiyonları da var. Ama çoğunlukla isabet oranı düşük ki burada da zaten ortalaması gözüküyor. Şimdi bu tabii ki şöyle değerlendirmek lazım. Dribbling yapan oyuncu kilit pas ortalamasının yükselmesi için biraz etrafındaki oyuncuların da daha fazla olması lazım. Mesela şöyle söyleyeyim, çok en basitinden. Şimdi Premier Lig'de Arsenal'de, Manchester City'de bir kenar oyuncusunun isabetli pas atma ihtimali mi yüksek olur? İşte Everton'daki bir oyuncunun isabetli pas ihtimali mi yüksek olur? Tabii ki City, Arsenal gibi takımlarda daha yüksek olur. Çünkü neden? Orada daha fazla ceza sahasına giren adam var. Yani çok basit bir matematik. Everton'a daha az giren var. Bir santrafor giriyor. Belki işte diğer kenar forvet girer. Belki işte 10 numara hücumcu orta saha gibi oynayan oyuncu girer. Ama Fenerbahçe çok adam oraya giriyor. Yani şimdi Samsunspor'a göre Fenerbahçe'de oraya giren çok adam olacak. Yani ters kanattaki Nene, Asensio kim oynuyorsa o girecek. Zaten bir santrafor var. Talisca varsa o orada. Orta sahalardan birisi de çok yakın oynuyor oraya. Yani orada daha fazla adam seçenek bulacak. Hatta penaltı noktası dışında, ceza sahası dışına doğru attığında orada belki yine bu orta saha bulacak. Yani bu rakip ceza sahası etrafında ne kadar yoğun olduğunla alakalıdır bu kilit pasın biraz daha yüksek olması. Tabii ki yetenekle de alakalıdır. Musaba bu konuda müthiş yetenekli bir oyuncu değil. Daha çok işin çalım kısmında var. Adamı eksilttikten sonra kilit pas denemelerinde var. Buradaki isabet oranı çok yüksek değil. Bazen de şuta yöneliyor. Çoğunlukla biliyorsunuz yani Şampiyonlar Ligi, <laughs> Konferans Ligi'nde de izledik. Şuta yöneldiği de çok aksiyon var. Orada dönem dönem güzel goller olsa da ayak içiyle böyle çok temiz gol vuruşlar olsa da yine genel itibariyle baktığımız zaman bitiricilik ya da gol vuruşu konusunda da çok çok yetenekli bir oyuncu olduğunu söyleyemeyiz. Zaten bunlar var olsaydı muhtemelen çok daha başka bir kariyere imza atacak bir oyuncu olurdu Anthony Musaba. Yani çünkü adam eksiltme becerisi bence ortalamanın üstünde. Bu istatistiklerle de karşımıza çıkıyor. Ama sonlandırma kısmında yetenekleri tam değil. Hem kilit pas konusunda hem de gol vuruş konusunda. Bunları da en azından birisini çok iyi yapan bir oyuncu olsaydı başka bir kariyerden bahsediyorduk. Yani hiç yani Samsunspor'a da transfer olmadan çok daha başka bir yola girerdi diye düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe tabii ki bu oyuncunun bu artı taraflarında, eksi taraflarında işte final aksiyonlarındaki müthiş başarılı olmamasını da biliyordur diye tahmin ediyorum. Tedesco bu transferi çok istiyorsa, ki gelen haber o dediğin gibi, buna yönelik ben de video yapıyorum. Ama bize artı tarafı lazım demiş olabilir daha çok. Yani bize bu adam eksiltme tarafı lazım demiş olabilir. Buradan da Fenerbahçe kısmından ele almak lazım. Evet, yani geldik bu konunun en can alıcı kısmına, o da Tedesco'nun özellikle bu transferi istediğine dair konuya. Şimdi şu gözle bakalım o zaman. Tedesco yani Musaba'yı neden işaret etmiş olabilir ki buna dair benim fikrim var. Ki fikrim var ki video <laughs> çekiyoruz. Yani o saçma oldu ama fikrim var yok ama video çekiyorum değil mi? Yani çünkü önceki maçlarda Fenerbahçe değerlendirmelerinde hatırlarsanız bir oyuncu tipi eksikliğinden bahsediyordum. Özellikle Galatasaray maçında. Ki oraya işaret edeceğim tekrar bu konuya değinirken. Şimdi öte yandan da şuna bakalım, yine bir istatistikle Fenerbahçe neden, işte Tedesco neden Musaba'yı istiyordur kısmına böyle bakalım. Bu da takımların lig bazında 3. bölgede en çok dribbling deneyen takımların sıralaması. Burada da 1. sırada Fenerbahçe var. Yani bir oyuncu çok ön plana çıkmamış olsa bile Fenerbahçe'nin takım olarak aslında görmek istediği bir şey. 3. bölgedeki adam eksiltme becerisi ve bu zaten birçok büyük takımın kazanmayı hedefleyen birçok takımın, yani büyük takımdan da ziyade daha çok maçı kazanmayı amaçlamış birçok takımın zaten içgüdüsel hareketidir. Ön planda yani rakip ceza sahası etrafında adam eksiltmeye çalışırsın. Çünkü çoğunlukla rakip senin için savunma yapıyordur, kapalı oynuyordur. Sen daha çok o birebirleri zorlamak zorunda kalıyorsundur. Ve Fenerbahçe zaten ligde en çok atak kurgulayan, en çok topu önde kazanan, yani bu konularda da çok iyi bir takım olduğu için ön tarafta fazla fazla o birebir fırsatlarını yakalıyor ve en çok deneyen takım da Fenerbahçe burada ki başarı ortalaması da fena değil. Tabii bu dribbling, şu da dribbling sayılıyor. İşte illa Musaba gibi daha uzun metrajlı adamın yanından vurdun gittin değil de işte Asensio'nun yaptığı gibi rakibini eksilttin. Sonra hemen pasını çıkarttın. O da bir dribbling yani illa bir mesafe kat etmeye gerek yok. Adamı eksiltmen yeterli oluyor bu Sportsbase'in bu istatistiğinde. Bu verileri de Sportsbase'den alıyorum bu arada. Onlara da teşekkür ediyorum. Ve zaten listeye baktığınızda hep maçları genellikle kazanmak için çıkan takımlar bu listede yer alıyor. Ve en başında Fenerbahçe var. Ve yine Fenerbahçe için şu söylemimi hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz da şu an hatırlatıyorum. Galatasaray derbisinden sonra iki takımını ayrı ayrı değerlendirdik. Fenerbahçe için şunu söylemiştim. Ya Fenerbahçe'nin derbilerde genellikle böyle baskısını hissettirdiği dakikası çok yüksek değil. Hani savunmada sağlam kaldığı maçlar var, orta saha mücadelesinde sağlam kaldığı maçlar var ama hücum tarafında böyle ağırlığını hissettirdiği, yani 11 işte Beşiktaş maçında tabii ki eksik kaldıktan sonra Beşiktaş kapanınca çok fazla ağırlığını hissettirmişti ama işte o maç başlangıcı senaryolarından bahsediyorum. Saint-Maximin'in Galatasaray maçını işaret etmiştim. Sonrasında maçı kaybetse de Fenerbahçe, maçın başını hatırlarsın, Saint-Maximin'in birebirleriyle çok fazla ön alana yığılmış ve pozisyonlara girmişti. Ve yine bu son Galatasaray maçında özellikle bu tip bir oyuncu eksikliğini hissetmiştik Fenerbahçe'de ve bunu söylemiştim ben. Yani evet, şimdi Asensio gibi oyun kurucu eklemesi çok iyi. Sonrasında Talisca da iyice devreye girdi. Finali yapacak bir oyuncu daha eklendi. Şimdi Fenerbahçe'nin hedefinde oyun kuracak bir orta sahada var. Ferman en son gündemdeydi. Yani sanıyorum başka bir transfer de ihtimalimiz şu anda. Ama o açığı da kapatmaya doğru yönelik hamle yapmaya çalışıyor Fenerbahçe. Ama böyle bir eksiklik var. Hakikaten birebir, sürekli birebir zorlayacak. Karşısına o rakibi alıp geçmeye çalışacak. O sürprizli işler yapacak bir oyuncu eksikliği var. Bu illa ilk 11 oyuncusu da olmayabilir. Bu tip bir oyuncuya ihtiyaç duyduğunda, kenara baktığında böyle bir seçenek olmalı diyordum o zaman. Muhtemelen Tedesco da aynı şeyi düşünüyor. O seçenek Musaba olsun. Yani bu ligde de kendisini belli bir seviyede ispatlamış. Gözümüz önündeki oyuncu. Satın alma opsiyonu da pahalı değil. Yani alternatif bir oyuncu için uygun maliyetli. Alalım. Bu tip durumlarda ihtiyaç olunca yüzümüzü Musaba'ya dönelim. Atalım sahaya. O da o driblingleri yapsın ve rakip için kafa karıştırıcı girişimini yapsın. Bizde de olmayan bir şeyi, o eksikliği biraz daha tolere etmiş oluruz gibi bir görüş olabilir. Hatta bunu görselde de anlatalım. Formasyon görselinde de anlatalım. Şimdi bu yine son zamanlarda özellikle dikkat çektiğimiz Fenerbahçe'nin oyun kurma şablonu. Sağ, yani daha savunmacı olan 8 numarasını sağ stopere atıyor. Skriniar, Oosterwolde daha kenara açılıyor. Skriniar daha merkezde. Kenar bekler kanat bek gibi ön tarafta konumlanıyor. İşte Ferman'ı yazdığımız 6-8 rolünde en son Fred'i gördüğümüz bu role Fenerbahçe bir oyuncu alacak gibi gözüküyor. İşte Musaba da zaman zaman Kerem'in rolünde rakip işte sıkı savunma yaptığı zaman artık orada biraz daha dribbling becerisi aradığın zaman, adam eksiltme becerisi aradığın zaman devreye girecek isim olacak gibi. Mesela yine atak yönü Musaba tarafı olur.
Tabii ki yine Asensio'nun da bireysel girişimler olacaktır ama işte böyle birileri sürpriz iş yapsın diyorum ya, o hattı dribling becerisiyle kırsın, kafaları karıştırsın ve finali yapacak oyuncuları top taşısın. O rolü Musaba'dan isteyecektir Tedesco bu gibi maçlarda. Rakibin daha sıkı alan savunması yaptığı ve sıkı alan savunmasını açmak için ya en kestirme yol dribling yapan oyuncudur. Yani bu 100 yılda geçse, yani formasyonlarda değilse, teknik adamlar işte yeni şeyler de icat etse her zaman o yetenek en ihtiyaç duyulacak şey olacaktır. Musaba da böyle durumlarda devreye girebilir ve şöyle bir avantajı var. Musaba'nın bu işte en son Kerem'i bu şekilde kullandığı gibi daha içeride konumlandırdığında da Musaba iş yapabilir. Çünkü koridorda da topla buluşan ve oralarda da dribling yapan, sonrasında kilit pas çıkarmaya çalışan bir oyuncu Anthony Musaba. Ama diyelim ki oralarda da çok iş çözülmedi. Oralarda da sıkı savunma var. Bekini daha koridora atıp işte Levent'i mesela daha içeride kullandırıp bu tip ataklarda Musaba'yı iyice çizgiye bastırma ihtimali var. Yani iyice rakibi genişletsin. O en çizgide sol tarafta Musaba olsun. Uzunu Musaba'ya gönderelim. O birebir oynasın. Çalımını alsın. Ortaya çevirsin. Ortalık karışsın. Gole gidelim. Yani çok basit bir futbol mantığı. Bunu yapacak başka bir oyuncusu yok mesela. Oğuz da tam bunu yapamıyor. O birebirlerdeki o yüzdesi çok yüksek değil. Kerem zaten öyle bir oyuncu değil. Bu yüzden Fenerbahçe'nin hayal ettiği şey, Tedesco'nun hayal ettiği şey Musaba ile bu olacaktır. Yani tabii ki Fenerbahçe'nin ilk 11'ini gelsin seviyesini, ilk 11 seviyesine yükselsin denilecek bir oyuncu değil. Ya asla değil yani bunda herhalde herkes hemfikirdir. Lookman böyle bir oyuncu olurdu mesela. Lookman yarın gelse işte şöyle olursa böyle olursa değil, her türlü Kerem'in önünde görülebilecek bir oyuncu olabilirdi. Ya da o tip bir içeride de konumlanabilecek kanat oyuncusu. Musaba daha çok bir X faktör. Tabii ki rotasyonun 11 çıkacak ama daha çok oyuna sonradan girecek. Skor Fenerbahçe'deyken de avantaj olabilecek. Yani rakip arka tarafta boşluk bıraktığında direkt hücumlarla, kontra ataklarla farkı açmayı sağlayacak. Ya da tam tersine rakibi açamıyorsun. Bu kez de yine Musaba'nın birebirleriyle o rakibi açmaya çalışacağı bir düzenden bahsediyoruz. Bir alternatif oyuncu yani. Olmayan bir model. Alternatif olarak Musaba'ya gidelim. Ve bu dediğim gibi kendi ligimizden olsun, daha az risk alalım tercih olabilir. Ha benim fikrim ne olur? Yani ben Musaba'ya yani bu şekilde bir role karşılık verebileceğini düşünüyorum ben. Eksilerini de göz önünde bulundurarak. Yani Fenerbahçe'nin seviyesini yükseltmeyecek ama Fenerbahçe takımının oyuncuların biraz daha az yapabildiği bir işi yapabilecek bir isim. Ama sanki daha doğru planlamada şu olabilirdi. Musaba da yani yaşlı bir oyuncu değil. Yani 25 yaşında, uzun süre kullanılabilir bu rolde. Ama sanki Fenerbahçe çok aceleci davranmayıp yani aceleci davranmayıp derken bu istek sonuçta uzun zamandır vardır.
Daha bir keşif transferi yapabilirdi bu role diye düşünüyorum. Çünkü zaten bu roldeki oyuncu bekleyecek. Yani daha çok kenarda olacak. Fenerbahçe'nin şu anda genç oyuncu kontenjanı sorunu yok gibi gözüküyor. Archie Brown 2002'li, Nene öyle. Duran 2003'lü. Ama Duran seneye yüksek ihtimal yok. Fenerbahçe başka bir santrafora gidecek gibi gözüküyor. Yani satın alma opsiyonu yok zaten. Ve Archie Brown'la Nene gelecek sezon genç oyuncu kontenjanına uymuyor yaşı. Yani bu kural değişmezse 2002 bu sezon için geçerli. Yani 6 ay daha geçerli. Gelecek sezon geçerli değil. Sanki böyle 2003-2004 doğumlu bir keşif transferi daha iyi olurdu sanki gibi geliyor bana. Yani bu genç oyuncu kontenjanı da koyabileceğin için ve normal yabancı kontenjanı işgal etmediğinden dolayı oralarda başka bölgelerde işte orta sahada, santraforda falan daha rahat davranabilirdi Fenerbahçe. Ama buna göre de bir planlama mutlaka olacaktır muhtemelen. Benim Musaba'ya karşı görüşüm bu şekilde. Fenerbahçe nasıl kullanacağına dair görüşlerim bu şekilde. Sizin bu transfere bakış açınız nasıl? Onu da çok merak ediyorum. O zaman yorum alanına bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.